14'lü kapların yerden yüksekliği 4 metre olduğuna göre bir kabın yerden yüksekliği kaç santimetredir? Bir AVM deposundaki plastik kaplar ile ilgili her iki plastik kap arası eşit olacak şekilde kaplar 5'li, 7'li ve 14'lü olarak üst üste konulmuş. 5'li ve 7'li kapların yerden yükseklikleri toplamı 14'lü kapların yerden yüksekliğine eşittir bilgileri verilmiş. Şimdi kapların bir tanesinin yerden yüksekliğine ne diyelim? X diyelim. Bir tanesinin yerden yüksekliğine x dedik. Kaplar arası uzaklığa da y diyelim. Şimdi beşli kaplara bakıyoruz. Burada bir x'imiz var. 1, 2, 3, 4 tane de y var. X artı 4y. Şimdi 7'li kaplara bakalım. X artı 1, 2, 3, 4, 5, 6y var. Artı x artı 6y neye eşitmiş? Burada yine bir x'imiz var. Geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. X artı 13 y'ye eşitmiş. Buradan 2x artı 10y eşittir x artı 13y. Buradan bunlar götürdüğünde x eşittir 3y çıkmış olacak. Daha sonra biz neyi biliyoruz? 14'lü kapların yerden yüksekliği 4 metreymiş. Yani x artı 13y eşittir. Metreyi santimetreye çevirelim. 400. Buradan x gördüğümüz yere 3y koyalım. 3y artı 13y eşittir 400. 16y eşittir 400. Y buradan 25 santimetre çıkacak. Bize neyi soruyor? Bir kabın yerden yüksekliğini soruyor. Yani x eşittir 3y idi. 3 ile de 25'i çarparsam 75 santimetre olacak.